Akşam ne yapıyoruz baba?
Luna Park'a götüreceğim sizi.
Gördüğüm zaman of aman aman aman, kalbime bir şey oluyor, seversem halim yaman. Adım çıkmaz çapkına, of aman aman aman. Şimdi de bende sıra.
Çok eğleniyorum babacığım. Bundan sonra bugi bugilere binelim olur mu?
Tabii oğlum.
Of aman aman aman. Şimdi de bende sıra, seversen halim yaman. Aman aman dikkat et, kalbimle oynuyorsun. Sen beni onlar gibi çocuk mu sanıyorsun? Ellerde
Kemal Aydın siz misiniz?
Evet.
Ben ikinci şubeden komiser Murat. Bir dakika gelir misiniz? Bu fotoğraftaki otomobil sizin mi?
Evet benim. Niye sordun?
Konuşacağımız bazı şeyler olacak. Yarın on birde lütfen kartta yazılı yere uğrayın. İyi eğlenceler.
Kimdi o?
Bir arkadaşım.
Hangisi? Göster bana.
Nasıl kıydın alçak, namussuz! O melek gibi çocuğa nasıl kıydın?
Yapma, sakin ol.
Vicdansız!
Sakin ol.
Vicdansız, namussuz!
Yapma. Gel şöyle.
Alçak herif, alçak, namussuz!
Sakin ol.
O melek gibi çocuğa nasıl kıyarsın sen?
Sakin ol.
Nasıl kıyarsın?
Bir işim var. Gelin benimle. Rahatsız etmezsiniz.
İyi ama ben...
İtiraz yok. Nasıl olsa bugün izinlisiniz. Esrar alemi yaptıkları bir harabeye oynamak için gelen çocuklardan birinin kol saatini almak istiyorlar. Çocuk korkuyor, bağırıyor, taşla başına vurup öldürüyorlar. Sonra da saati alıp bir parça esrar karşılığında satarak aleme devam ediyorlar. Hem de ölü çocuğun başında. Esrarın bir insanı ne sefil durumlara getirdiğine bir örnek işte.
Merhaba.
Ben artık iyileşmek istiyorum.
İyileşeceksin Leyla. Ama bize bazı şeyler anlatman lazım. İğneye ne zaman başladın?
Bir ay oldu.
Neden?
Esrarla kafayı bulamıyordum. Sonra arkadaşlar hep iğne kullanıyorlardı.
Arkadaşların kimdi?
Bir gece kulübünde tanıdım.
Bize isimlerini verebilecek misin?
Bak Leyla, Murat Bey sana ve arkadaşlarına yardım etmek istiyor. Konuş.
Bize her şeyi anlatmalısın Leyla. Annenin ve babanın ne halde olduğunu biliyorsun. Parayı nereden buluyordun?
Çalıyordum.
Evden mi?
Evden. Sonra kulüpte çalışan bir arkadaşım vardı. Bana nasıl para bulacağımı öğretti. <laughs> Çok pişmanım. Kurtarın beni. Çok pişmanım.
Niçin gösteriyorsunuz bana bunları?
Biliyorsunuz.
Bilmiyorum.
Gidelim, konuşuruz. Gece on iki on beşte misafirlerinizi bıraktınız ve dönüşte arabanız bozuldu. Nerede bozuldu? Taş ocağının yanında.
Ne var bunda?
Taş ocağından kestirme bir yolla eve döndünüz ve her şeyi gördünüz.
Hayır.
Gördünüz.
Bana böyle davranmaya hakkınız yok.
Var. Ben bir polisim. Bay Rossi ilk defa hata işledi. On yıl önce de aynı şekilde iki kişi öldürülmüştü. Bunu Bay Rossi yapmıştı, ispat edemedik. Şimdi aynı şekilde üç kişi daha öldürüldü. Ve iz şahit bıraktı. Yıllardır halkımızı az önce gördüklerin gibi zehirleyip yok eden bu canavarı ilk kez kıstırdık. Elimizde sen varsın. Ha, kocaman bir şahit. Bu büyük teşkilatın sonu olacak şahitliğin. O öldürülenler bu işte bilgi verebilecek kişilerdi. Sonlarını gördün. Bu mu seni korkutuyor?
Beni bir şey korkutamaz.
İyi öyleyse. Çık ortaya ve namuslu bir vatandaş gibi görevini yap.
Oğlum, işim, ailem var.
Benim de vardı. Oğlum bir esrar patronunun kurşunuyla öldü. Belki seni de öldürür onlar. Senden sonra şahitlik edecek olan herkesi de. Ama bu milletin içinden bir tek kişi çıkıp da ben konuşacağım diyebilmeli.
Siz koskoca bir teşkilatsınız.
Sen de bir vatandaşsın. Bu devlet babanın polisi gücüyle vatandaşın yanındadır. Vatandaş nerede olmalıdır? O da devletin yanında.
Bazı şeyleri anlayacak yaştayım.
Belki de öyledir. Bu vatan hepimizin. Bu tarih hepimizin. Bu topraklar için ölenler hepimizin. Suçlar da hepimizin.
Bu suçlar nasıl benim olur?
Bayağı olur. Dünyanın öbür ucunda felakete uğrayan bir çocuktan ya da herhangi bir insandan yaptığın ya da yapmaktan çekindiğin bir şey yüzünden sorumlu olabilirsin. Günümüzde her şey değişti. Dünya küçüldü. Benim yaptığım yalnız bana aittir diyemezsin. İnsanlar hareketlerinde Allah'ı ve başkalarını düşünmek zorundadırlar. Yediğin her lokmanın ardından dua edip, dünyanın bir yerinde açlıktan ağlayan bir çocuk var mı diye düşüneceksin. Buna engel olma imkanın varsa ve yapmıyorsan, eve gidip de oğlunun yüzüne nasıl bakacaksın?